Like a river, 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 like a river. Shut your mouth and run me like a river.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Evet, ilk videoda yer almayan arkadaşımız geliyor şimdi. O geliyor. Selim Işıl geliyor.
Arkadaşlar selam.
Evet. Şimdi ise diğer arkadaşımız geliyor. Oktay geliyor. Oktayisikk geliyor. Evet.
Bugün kanalımızın ilk kışkırtma videosu çekiyoruz. Elimizden geldiğince güzel bir şeyler çıkartmaya çalıştık. Umarım sizler de beğenirsiniz.
Arkadaşlar videoyu izledikten sonra aşağıda abone ol butonuna tıklayıp like atıp ve yorum atarsanız bizi mutlu edersiniz. Aşağıda bulunan Instagram hesaplarımızdan da bizi takip ederseniz seviniriz.
Şuralarda.
Herkese iyi seyirler.
Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda konuğumuz çok sevgili arkadaşımız Mehmet Can Işıl.
Evet.
Ona bir hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk. Hoş buldum.
Kardeşim öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Bizi kırmadığın için de sana çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek ne? Her zaman her zaman.
Seninle bugün soru cevap oyunu oynayacağız.
Evet.
Bilemediğin zaman ya da biz bilemediğimiz zaman cezalar var, belirli cezalar var.
Evet. Cezalı oyun.
Bu cezaları üçümüzden birisi yiyecek.
Yeriz.
Ne düşünüyorsun video hakkında? Biraz düşüncelerini alalım.
Vallahi böyle bir videoya ilk defa konuk oluyorum ve yani hiçbir deneyimim yok. Gerçekten. <laughs> Ya gülmeyin amına koyayım.
Güzel güzel. <laughs>
Tamam, dur, devam, devam.
Yani böyle bir video ilk defa konuk oynayacağım ve yani eğlenceli geçecek gibi. Bakalım deneyeceğiz artık.
Bizce de çok eğlenceli geçeceğine
Hayırlısı.
Evet, hazır mıyız?
kesinlikle eminiz arkadaşlar. Şimdi videoya geçiyoruz. İyi seyirler.
Oktay, senin sorunla başlıyorum. Birinci soru. Yunan mitolojisinde Eros ok atarak insanların birbirlerine hangisini hissetmesini sağlar? A. Aşk. B. Şefkat. C. Güven. D. Sabır.
Aşk A.
Doğru. Serhat, senin soruna geliyorum.
Kolay. Benim sorum mu?
Evet.
Tamam.
Fenerbahçe Kulübü kaç yılında kurulmuştur?
Bunu niye soruyorsun bana?
A. 1905, B.
Bir C
1903, C. 1907, D. 1906.
1907 diyor.
Doğru. Mehmetcan Bey, sizin sorunuza geldim.
Evet.
Köpeklerin toplamda kaç tane ayağı vardır?
Evet.
3, 5, 4, 2.
4.
Hangisini söyleyen kişi bunaldığını ifade etmek istiyordur? İçim açıldı, içim gıdıklandı, içim şişti, içim susadı. Süreniz başladı.
Cevap veriyorum. Cevap veriyorum. İçim şişti. Son kararım.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Doğru cevap içim şişti. Serhat Bey, size geliyorum.
Evet.
Bir haftada kaç gün vardır? 8, 6, 7, 9. Süreniz başladı.
7.
Mehmetcan Bey, size geldim. Kurtuluş Savaşı'nda. Mehmetcan Bey, size geldik.
Evet.
Mehmetcan Bey, size geliyorum. Kurtuluş Savaşı'nda cephede Mustafa Kemal'in yanında onbaşı rütbesiyle görev alan Mor Salkımlı Ev romanının yazarı kimdir? Yakup Kadri Karo... Mehmetcan Bey, üçüncü soruyu soruyorum size.
Evet.
Kurtuluş Savaşı'nda cephede Mustafa Kemal'in yanında onbaşı rütbesiyle görev alan Mor Salkımlı Ev romanının yazarı kimdir? Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Gültekin, Halide Edip Adıvar, Nezihe Meriç. Süreniz başladı.
Şıklar tekrardan alabilir miyim?
Hadi devam et.
Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Gültekin, Halide Edip Adıvar, Nezihe Meriç.
A ve B arasında kararsız kalıyorum.
Emin misiniz? Son kararınız mı?
Evet, son kararım ama hangisi?
Hangisi diyorsun?
A mı B mi?
Birini söylemen lazım.
A diyorum, son kararım.
Doğru cevap Halide Edip Adıvar. Yanlış bildiniz. Mehmetcan Bey, hazırsanız cezanız geliyor. Bir adet tıraş köpüğü.
Tamam yeter.
Ferahladım ya Allah.
Lan bana da geldi senin yüzünden.
Tamam.
İstemiyorum.
İlk cezamızı uyguladık. Oktay Bey, sizin dördüncü sorunuza devam ediyorum.
Buyurun.
Nasıl geçti diye sorulduğunda ağrı kesici ve şurup yazdı diye cevap veren biri muhtemelen nereden geliyordur? Doktor muayenesi, müze gezisi, iş seyahati, bayi toplantısı. Süreniz başladı.
Cevap veriyorum. Doktor muayenesi.
Doğru cevap. Mehmetcan Bey, sizin sorunuza geliyorum.
Evet.
Medeni kanunumuza göre vasiyetname hazırlayabilmek için kaç yaşını doldurmak gerekir? 15, 18, 21, 25. Süreniz başladı.
Cevaptan önce ben bir şey söylemek istiyorum. Yani buraya konuk olarak geldim ama yani nerede <laughs> kaba bir soru var bana geliyor. Cevap veriyorum, 18 son kararım.
Kolay soruyor demek.
Doğru cevap 15. Bir adet ketçap.
Ondan mı korkacağım ben? Getir kardeş.
<laughs> Dikkat et lan bize gelmesin. Mehmetcan güzel oldu ha. Seni bir yıkayacağız.
Serhat Bey, size geliyorum. 5. soru.
Tabii ki de.
Şırdanı ile ünlü şehrimiz neresidir? İzmir, Adana, Hatay, Mardin.
Neydi ünlü?
Şırdanı ile ünlü.
Ha, şırdan. Yani ben pek sevmem şırdan ama cevap vermek istiyorum.
Süreniz başladı.
Adana.
Son kararınız mı?
Son karar.
Doğru cevap Adana. Mehmetcan Bey, size geliyorum.
Evet.
Bir Birleşmiş Milletler Kurumu olan UNESCO'nun adının açılımında hangisi yoktur? Eğitim, çocuk, kültür, bilim. Süreniz başladı.
Bu sorular nedir ya? Yani bilerek mi seçtiniz? Ne yap?
Her şey adil Mehmetcan Bey.
Şıkları bir daha alabilir miyim?
Eğitim, çocuk, kültür, bilim.
Bilim. Son kararım.
Doğru cevap çocuk. Hazırsanız üçüncü cezanızı uyguluyorum.
Evet. Süt mü?
Bir adet yoğurt.
Mustafa seçecek misin?
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu kimdir?
Bunda şıkka falan gerek yok.
Süreniz başladı.
Mustafa Kemal Atatürk.
Doğru cevap Mustafa Kemal Atatürk. Mehmetcan Bey, size geliyorum.
Evet gelin. Gelin buyurun.
333 ile hangi sayının toplamı 1000 olur? 667, 677, 767, 777. Süreniz başladı.
333 mü?
333 ile.
Hangisi toplanırsa 1000 mi oluyor?
Evet.
Şıkları bir daha alabilir miyim?
667, 677, 767, 777. Son 5 saniyeniz.
600 kaçtı bir daha alabilir miyim? 600'leri.
Cevap ver lan.
Süre bitti.
Süreniz bitti.
Süremiz bitti.
Bir adet acı biber.
Ne?
Bir ucundan ısırabilirsin bence. Yani
Istık iyice al.
Biraz daha alır.
seviyor musun sen acı? O zaman.
Dayanırım ya.
Güzel mi?
Tamam, evet, lütfen.
Tamam.
Hı. Çok acı mı?
Biraz acı.
İstiyorsan su getirsinler.
Vallahi ben şimdi tüm cezaları yaptım. Bence başarılı olan benim yani. Hayırdır?
Serhat Bey, size geçiyorum hazırsanız.
Tabii.
İzmir ilimiz yurdumuzun neresinde bulunur? Doğu, batı, kuzey, güney. Süreniz başladı. Yeter lan yeter! Yeter! Son kararınız mı?
Evet.
Doğru cevap batı. 8. sorumuz geliyor Oktay Bey.
Bana lan. Oğlum en baştan al lan.
Lan buna soracağım buna.
Bana.
Hangisi Güney Amerika tatiline çıktığınızda görebileceğiniz sıra dağlardır?
Yani hedef ben miyim Tayfun?
Kilimanjaro, Mauna Kea, Ant, Fuji.
Ben bir deneme taklası mıyım? Hayır, beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani.
Süreniz başladı.
A diyorum son karar.
Emin misiniz?
Evet.
Doğru cevap Ant Dağları'ydı.
Şimdi size bir cezai işlem uygulamam lazım. Bir adet yumurta.
Ne?
Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Benim de suratıma geldi lan.
Yumurtayı hiç sevmem ama.
Çok yakıştı.
Evet.
9. sorumuzda devam ediyoruz. Oktay Bey alkışlarınız.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa
Söyledikten sonra seninki benden kara denir.
Devam et, tamam, devam. Tamam neyse tamam.
Dur bekle, baştan başlıyorum. Antik Roma'da Aralık ayında bir hafta boyunca süren, tüm işlerin alındığı, kölelere geçici özgürlük verilen festival hangi adla bilinirdi? Jupiteria, Martia, Saturnalia, Plutonia. Süreniz başladı.
Ya aga böyle soruları ben geçiririm şimdi. Yani konuk diye geldik diye hayır, hepsi bize uygulandı zaten. Orada olmayan bir ceza yok yani.
Biz herkese adil olmaya çalıştık Mehmetcan Bey.
Yani geri yok belli yani. Gerideki kılavuz istemez. Adamın saçı aynı duruyor.
Cevabınızı alabilir miyim?
Bizimkine bak. Hayırdır aga. Soru. Tekrardan alabilir miyim soruyu?
Süreniz bitti maalesef. Un ve bir adet yumurta.
Bir adet un. Evet. Nasıl olacak?
O zaman videonun asıl şeyine geliyoruz arkadaşlar.
Ben bu işe böyle cevap verdim yani.
Gelelim mi? He?
Hayırdır?
Hadi. Hadi. Bak.
Lan yapmayın. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, evet, evet. Bu videoyu beğenmezseniz alayınızın
Yap yap.
belasını yani. Bak. Evet. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yap.
Yaptığımız rezillik süper.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Mehmetcan kardeşime verdiği tepkiden dolayı çok teşekkür ediyorum ve sözü ona bırakıyorum.
Videoyla alakalı hiçbir kusur yoktur. Videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.